Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Car Parking'e gireceğiz. Car Parking. Şimdi girelim. Bugün modlarımızı açalım. Bu mod sizi Play Mod'dan bu modu indirin. Burada bir sürü araba alabilirsiniz. Bir tane araba alın. Bir sürü araba olabilir. Plymouth izi. Google'den Plymouth indirin. Özellikle size diyorum. Şimdi yüklendi. Arkadaşlar, bugün Ford bir tane araba alacağım, yani BBM alacağım. Onlarla gideceğim. Arabamı satacağım. Nasıl? Şunu alacağım. Bunu burada devam edelim bunu. Cookies. Tamam. Şehir. Arkadaşlar bak, siz de Car Park girin. Siz de arabanızı satın. Arabanızı sattıktan sonra bir tane de araba alıyorsunuz. Bu hile. Hem hile çok güzeldir. Eskiden abim öğretti buna bu hileyi bana. Şimdi arkadaşlar yavaş bir şöyle bir drift atak. Oh, çarptım bir. Her reklam kondu. Şöyle. Bir şey. Bakın şimdi. Gidiyorum. Dur. Durun. Yapmak zorundayım. Ulan arabamı satacak diyecek mi? Yarış istedi lan birisi. Hadi lan bunu yenmeli gerek. Bakın şimdi bakın. Oha!
Çüş. Golf yeneceğim. Gel. Geldim be abi. <laughs> Yendim be. <laughs> Lan başarısızım amına. Vallahi mı diyeceğim? Gel gel. Larım gel gel. Piçe bak. Arkadaşlar bak size bir şey diyeyim. Şöyle. Gideyim bir. Satmam. Hayırdır lan. Araba patik atıyor amına koyayım. Ya oğlum, arabanın patik şeyi var. Ondan sonra offroad'a geçeceğiz. Birinci bölüm, yani ikinci bölümde offroad'a geçeceğiz. O videoyu çekmem için orada 1000 like gelmesi lazım. 1000 like. Yani 100 like. Ve abone olması. 100 abone ise 100 like. 100 like. Hop hop hop. Geldim. Selamun aleyküm. Bugün komik bir şey olur. Ya Allah belanı versin şu yazılarda. Oha! Sulahi sürüsü olmuş lan buralar. Lan oğlum reklam korunuyor amına koyayım ya. Hadi gel. Allah. Neyse. Burada kapatıyoruz. Bay bay.